İnsan vücudu nitrik oksit salgılıyor. 20 yaşına kadar full tempo %100. 30 yaşına gelince 80'e, 40 yaşına gelince 50'ye, 50 yaşına gelince 35'e, 60 yaşına gelince 15'e, 70 yaşına gelince 5'e düşüyor. Nitrik oksit bir gaz, azot ve oksijen. Nasıl su hidrojen ve oksijenden oluşuyorsa iki hidrojen bir oksijenden, gazından oluşuyor su. Bu da iki gazdan oluşuyor. Azot, oksijen. Bu dünyadaki bütün internet şebekeleri bir araya gelse nitrik oksitin yapmış olduğu işi yapamaz. Ne yapıyor? Beyin komut veriyor. Bilgi, şu şu bilgiyi şuraya taşı falan. Nitrik oksit beyinden hücrelere bilgi taşıyor, komut taşıyor. Dünyanın bütün internet şebekeleri bir araya gelse hepsinin yaptığından daha fazla işlem yapıyor. Ama vücudun salgılamış olduğu nitrik oksit azaldıkça ne oluyor? Sistem çöküyor. Bu nedenle atalarımız ne yapmışlar? Nitrik oksiti artıran besinleri çok tüketmişler. Bizim eskiden köydeyken her akşam mutlaka turşu vardı. Soğan vardı salata olarak soğan. Yemeklerde sarımsak mutlaka olurdu. Sarımsak, soğan nitrik oksit artırır. Ceviz nitrik oksit, yaban mersini nitrik oksit artırır. Karpuz kabuğu nitrik oksit artırır. Fakat hepsinden daha önemli olan nedir? Nitrik oksiti artıran sarımsak, soğan, ceviz vesaireden 100 kat daha etkili olan çam kabuğu ekstraktı. Biz ne yaptık? Bunun ekstraktını ürettik. Pine bark. Dünyada bundan daha güçlü bir antioksidan yok. Dünyada. Amerikalıların üretmiş olduğu Pycnogenol'de 100 mg çam kabuğu ekstraktı, başka bir şey yok. 81 dolar 30 sent. Bizim üretmiş olduğumuzda 10 çeşit bitki ekstraktı var. Güçlendirici artı etken maddeler bile etkisini artırıcı. MSM etken maddeyi hedefe taşır.